Dostlarım hepinize selamlar sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kazançlar serisi Gates of Olympus bin ile karşınızdayız. Dostlarım bunlar benim geçmişte aldığım bonuslar. Böyle küçük küçük kısa editler haline getirdim, sizlerle paylaşıyorum. Bu da bizden gelenler. Şimdi dede bizi yirmi bin liradan oyuna almış. Daha para vermeden bir artı beş vermiş. on altı spin. Dede burada bize ne yapmış olabilir? yirmi bin liraya dede ben güzel bir şey bekliyorum. Biliyorum aslında ama yaptığı kombolar, attığı çarpanlar çok hoşuma gitmişti. Ve tabii ki en önemlisi ödediği para. Ya. He, bunları paylaşıyoruz. İyi güzel. Peki ya kaybettiklerimiz, onlar yok mu? Ah, bir de onları da paylaşsaydık. <laughs> Zamanla darbe yedik yani. Ama dede kendine bir şekilde telafi etti. on dört bin liramız var şimdiden. Ben büyük bir kombo bekliyordum yani dededen. Şöyle güzel bol çarpanlı. on yedi çarpan ne ödemiş burada? iki bin lira da buradan. on yedi bin lira şu an. Ve daha dokuz spin duruyor. Tatlı tatlı ara ödemeler yapmış dedeciğim. Dostlarım kanala abone olursanız çok sevinirim. Sizleri Telegram'a da bekliyorum. Soracağınız her türlü soruyu Telegram'da sorabilirsiniz dostlar. Dede yirmi bin yapmışsın. Çarpanın yirmi ikide. Of yirmi sekiz. Ne ödemiş? altı bin dört yüz kırk lira. Son dört spini dede artık yakala şu komboyu. otuz beş çarpan da buradan. Ara ara derken on lira beş lira derken koymuş be dede burada. Dede koymuş yani burada ama otuz beş çarpan da var. Halen güzelliğini yapabilirdi. Şaka şaka, iyi seyret şimdi, iyi seyret. Bak bak. <laughs> Bak bak, burada yaptığı güzelliğe bakar mısın? Burada yaptığı güzelliğe bakar mısın? Ya. yetmiş dört bin. Daha gelir mi? <laughs> Gelir mi? Dedenin yaptığını görüyor musun? İçinden geçer, içinden, içinden. Harbi içinden geçer. Harbi içinden geçer. Baba buradan da koyar. Bir otuz da buradan gelir baba.
yirmi bin liraya yüz üç bin lira. Çok güzel abi. Harika. Harika yani. Harbi harika. elli bir, elli dört çarpanda iki bin yedi yüze buradan yüz bin lirayı yüz altı bin liraya koymuşuz. Bir diğer videomuzda dedeliğine karşınızdayız. Yine biz yirmi bin liradan oyunu almış. Yapmış güzelliğini dedem. yüz altı bin lira o parayı yarısını ezdiğimi nasıl e, iyi hatırlıyorum yani. Neler yapmıştı be. Neyse. Şimdi dede burada bize ne kadar bir güzellik yapmıştır. Nasıl bir ayrıcalık tanımıştır. Nasıl bir babalık yapmıştır. Güzel kupaları da vermiş. Toplam dokuz çarpan. Daha başlangıç. bin gelir mi acaba burada bin? Yapmış mıdır öyle bir güzellikte de? Combo burada mı başlamıştır? Dede on beş çarpan buradan koymuştur. <laughs> Toplam yirmi altı çarpan. on bin lirayı bak buradan küçük bir ödemeyi yapmış. Ayak izlerini belli etmiş yani. Yavaş yavaş geliyorum demiş. Bak sahneye bak. Sahneye bak bak. otuz sekiz çarpan. Sahneyi görüyor musun? Sahneyi görüyor musun sen? Allah'ına kurban olurum senin. yirmi altı bin de buradan koymuş baba. Baba yirmi altıyı da buradan koymuş. Ve halen de devam ediyor. Halen de devam ediyor. kırk çarpan. on yedi bin iki yüz lira da buradan. Dede var ya, yaptı mı yapıyor. Kimse engel olamıyor. Dede var ya, ah dedem. Dede yapıyor. Dede devamı gelir be dede. Yaparsın yine bir güzellik derken bir yedi çarpan daha atar dedem. Yüzükleri de vermiş. Lan Allah Allah. Dedeme bak sen ya. Hep, hep aynı köşeden atmış. Allah'ına kurban olurum senin dedem. Buradan da koymuş bir otuz dokuz bin. Dostlar yüz, yüz bir bin. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.